Selamünaleyküm. Biraz ses yapmış olabilirim. Sabah sabah ne videosu diyebilir video. Bir konuşmayı unuttum. Ben dil almaya gidiyorum. Şaka şaka. Bugün Roblox'ta Build a Slide oynayacağız herhalde. Hangisi benim kaydırağımdı? Nasıl inşa ediyoruz ha? Oha, adam uzaya çıkmış. Euro falan diyor. Ne diyor oğlum? Üç yükseklik diyor. Bu arada videoyu yatarak çekiyorum. Zaten hastayım. Bugün de ödev yok ha. Vallahi de ya şanslıyım. Ne? Bir yakıt. Hemen bitti lan. Arkada ne var bakalım. Selam. Senden kayabilir miyim? Dur. Bundan kayacağım bundan. Arkadaki ses neymiş lan öyle? En yüksek hangisi bakayım? Kaos yaratan. Herhalde bu Türk. Çünkü Türkler daha iyi. Kaydım hadi bismillah.
Fakat burada gösteriliyor zaten. 416 param var. Heh, güzel. Yükselttim biraz. Oha, orada da videoda olduğumu anlamadım. Bu ne? Güzel video. Yine hastalık şeyi başladı ya. Burnum dolu zaten. Ateş çıkar kar diye korkuyorum. Oha, 298. Yok. Arkadaşlar o kadar sesimi az çıkarıyorum ki. Çünkü sabahın köründeyiz sanki, Allah'ım yarabbim. Oha, en yükseğe uçtular. Hadi bismillah. Tamam, otomatik yeter. Yeter artık. Oh oh. Yeterli para yok. Şimdi nereye? Oha. Nereye uçtum ben? Oha.
Yeterli para yok. Bayağı bir yükselttim. Uzaya uçtum. Vallahi uzaya uçtum. Ne? Geç şunu. Oha. Biraz daha yakıt. Yeterli para yok. Tamam, şuradan bir deneyelim. Oğlum bu ses nereden geliyor? Bu ses dışarıdan geliyor. Çaktırmayın. Oha, daha nereye gideceğim? Oha, 7608 param oldu. Ne oluyor? Kattım. Oğlum kayıtta olduğumu unuttum. Oha, 10.000K. Yüksek. Yükselt yükselt. O kadar para yok. Ya. Acaba. Bize bak şimdi. Hastayım ya, o yüzden öksürdüm. Öyle bir öksürdüm ki nükleer bomba çıktı. Aha. Geldim oraya. 32.
Buraya düştüm. Aha. 18, oha 17 bin diyor. Lan benim doğum günüm 2018. 2018'te doğdum bu arada. Bu kadar para yok.